Evet, herkese merhabalar. Yaman'la birlikte bu hafta Çetaş Otomotiv'den iki tane yepyeni Citroen'i test etmek için aldık. Sol tarafımda elektrikli Citroen E C dört X, sağ tarafımızda da benzinli versiyonu.
Evet, Volkan'la beraber Madrid'de bu otomobillerin lansmanında ikisini de kullanmıştık. Ee, bu kez İstanbul'dayız ve ikisi bir arada e, deneyeceğiz Çetaş Otomotiv adına. Aslına bakarsanız tabii ki e, daha ilgi çekici olanı, daha yeni gözükeni elektrikli olan.
Elektrikli versiyon dediği gibi Yaman Madrid'de kullanma şansına sahip olmuştuk. Bu otomobille ilgili kafanızdaki ilk soru şu olabilir. Kaç kilometre menzili var ki? üç yüz altmış. Yani şehir içi için çok ideal.
E, şehir içi için bence de yeterli. E, bu arada şunu da söyleyelim. Yarım saat içerisinde yüzde seksenini, yani yüzde beşten yüzde seksenine çıkabiliyorsunuz ama hızlı şarjla. Bunu söyleyelim, hızlı şarj kısmı mühim. E, üç yüz altmış kilometrede Volkan'ın söylediği gibi üç yüz altmışı mutlaka göremezsiniz ama bence üç yüz elli, üç yüz kırklar, üç yüz otuzlar çok şey kullanılma, sakin kullanılma görülebilir.
Otomobilin içerisinde evet, Yaman'ın söylediği gibi üç tane farklı sürüş modu var. Onları da anlatacağız. Hani Eko'da gidersiniz, klimanın seviyesi falan en düşükse nispeten menzilinizin en uzun, en uzun olduğu şey. Şimdi Citroen Türkiye bu otomobile çok güveniyor. Citroen Türkiye Genel Müdürü Selen Alkım'la da geçtiğimiz haftalarda görüşme şansımıza sahip olduk. Otomobilden Türkiye'de on ila on beş bin adet satacaklarını, sattıklarının da yüzde onunun neredeyse elektrikli olacağını söyledi. Kalanlar benzinli, dizel.
Şu an ilk partide bin tane satmışlar.
Bayağı iddialı rakam.
Ee, o ilk partinin bin tanenin de yüzde onu elektrikliymiş. Elektrikli ilgili şöyle bir detay daha verelim. Elektrikliyi sadece online olarak alabiliyorsunuz. Gidip yine bayiden teslim alıyorsunuz ama bayide ilk satışı yapmıyorsunuz. Online olarak alıyorsunuz. Bu da önemli bir detay.
E, Citroen zaten Ami'den de tecrübeli. Bin tane de Ami sattıklarında tamamen elektrik, elektronik ortamda satmışlardı, online satmışlardı.
Evet.
Eve teslim ediyorlardı. Bu otomobili eve teslim etmeyeceklermiş. Seçtikleri bayilerde satacaklarmış. Bu da dipnotlardan bir tanesi. Şimdi otomobilin tasarım detaylarına baktığın zaman yeni Citroen yüzünü burada görebiliyorsunuz. Ama programdan önce bize anlattıkları şöyleydi. Otomobilde her şeyden biraz var. İşte fastback, sedan, S U V, S U V söylemeyi çok seviyorlar artık. Her şeye S U V diyorlar ama
Ya işte yandan baktığın zaman biraz daha böyle yüksek, özellikle de burun kısmı biraz daha kaslı vesaire duruyor.
Ama baksana bayağı yüksek.
E, profilden evet bir S U V gibi duruyor. E, biraz daha yüksek vesaire ama temelinde bu otomobil bir sedan. E, zaten aslında çok güzel bir combo oluyor. Türkiye'de S U V'ler çok satıyor, sedanlar çok satıyor. İkisinin kombosu bu otomobilde bence yürüyebilir.
Bayağı yüksek bir otomobil. dört nokta altı metrede uzunluğu var. Ee, Citroen'in mevcut kullandığı C M P iki platformunda. Baktığımız zaman yani Söylediğim gibi çok yüksek bir otomobil. Arkaya doğru böyle bir kupe formu da var. Vallahi haksız değiller böyle bakınca.
Evet evet.
Bayağı kupe formu var.
Yok yok, e, enteresan bir tasarım var. Peugeot tarafında dört yüz sekiz ile kuzenler, e, benzer tasarımları var ama o otomobil biraz daha sportif, daha fütüristik.
Değil mi? O sportif buna göre.
Bu biraz daha aile otomobili tadında. E, beş yüz on litrelik bir bagaj hacmi var ki bence bu bagaj hacmi gayet iyi.
Bayağı büyük bir bagaj hacmi var. Evet, onu da e, bagajlarımızı koyarak <laughs> test etme şansımız olmuştu. Bence arka koltuk konforu da bayağı iyi. Şimdi biraz da isterseniz onları da gösterelim.
Evet, Citroen'in zaten aslında e, konfor ağırlıklı bir marka imajı olduğunu da biliyorsunuz. Dolayısıyla evet, otomobil içinde süspansiyon hissi de daha konforlu. Bu teknik detayları içeride anlatırız. E, son kez şunu söyleyeyim. Dışarıda e, otomobilin dört farklı donanımı var ve önemli de, bence en önemli detaylardan biri şu anda Türkiye'de hem elektrikli hem dizel hem de benzinli motor seçeneği ve manuel ve otomatik şanzıman seçeneği sunan e, ilginç bir otomobil.
Manuel, evet.
Her şeyden var.
Manuel, manuel başlan... Ya bu arada otomobilin gerçekten bakar mısın yüksekliğine?
Evet.
Yani e, bizim aile ihtiyaçlarına cevap verir. Sizi otomobilin arka tarafına götürelim. Ondan sonra otomobilin arka koltuklarına geçelim ve başlayalım. Stop tasarımı hakikaten yakışıklı, güzel. Böyle tarz bir şey. Devasa bir Citroen yazısı var. Elektrikli otomobili anlamanız için şurada mavi bir E logosu var. Bunun yanı sıra burada da mavi bir E logosu var. Dediğim gibi bagaj hacmi size göstereyim. Dev bir bagaj var burada. beş yüz on litre. Derinliği güzel. Yüksek, biraz yüksek evet. Burada şarj kablolarımız burada. Size elektrikli Citroen E C dördün alameti farikasını göstereyim. Buradaki mavi e, logo. Size arka koltukları bir göstereyim. Böyle otomobillerde merak edersiniz. Arka koltuklarda baş mesafesi iyi. Burayı böyle bir derinlemişler. Derinlik yapmışlar. Burada bir ışıklandırma e, ünitesi var. Kol dayamamız oldukça büyük. Burada alanlar söz konusu, bardaklıklar koyulabilir. Eski tip bir U S B, Type-C U S B, havalandırma ızgaraları. Gördüğünüz gibi diz mesafesi kendi oturma e, pozisyonuma göre oldukça ideal. Yani arka koltuklarda Citroen E C dört veya C dört X ailesinde e, konforlu güzel bir yolculuk yapabilirsiniz. Şimdi Yaman'la otomobilin içerisine geçelim. Küçük bir sürüşü birlikte gerçekleştirelim. İşte elektrikli otomobillerin şarj noktası. Bizim benzin depomuzun olduğu yerlerde artık böyle şarj prizleri var. Buraya arkada gö- göstermiş olduğum kabloyu takıyorsunuz. Şarjınıza bakıyorsunuz. Hadi test sürüşüne çıkalım.
Evet Yaman, direkt Madrid'deki hissin aynısına geri döndüm. Yani biner binmez bu otomobil bir Citroen, konforlu ve çok sessiz. Direkt bunu söylüyorum. Birinci, birinci saniyede bunu söyleyebilirim.
<laughs> İki otomobil arasında e, tabii ki birinin içine geçecektik ve biz yeni, daha doğrusu yeni demeyelim, daha enteresan olan elektriklinin içine geçtik Volkan'la birlikte. E, sizlerin de daha çok dikkatini bunun çekeceğini düşünüyoruz açık konuşmak gerekirse. E, Volkan dediği gibi çok sessiz, Citroen'e özgü de bir e, süspansiyon konforu var.
Süspansiyon hakikaten konforlu, güzel. Yani dediğin gibi dışarıda söyledin ya, Peugeot ile aslında belki de en temel farklılıkları bu olabilir. Hem, hem dinamik tasarım hem de süspansiyon anlamında Citroen genelde kendine bir has bir doku katıyor.
Evet.
Ama böyle şeye baktığım zaman, genel kabin aurasına baktığım zaman böyle fazla fazla alan varmış gibi. İşte burada Apple CarPlay uyumlu otomobiller için genelde şarj ihtiyacı oluyor ya, işte burada benim gibi şarj problemleri için bir şarj tablosu var.
<laughs>
Altta devasa bir alan var. Burada bardaklıklarımızı koyabileceğimiz bir alan var.
Benim burada en çok dikkatimi çekenler şu oldu.
O çok güzel değil mi?
Buradaki enteresan böyle ev, ev rafı gibi değil mi? Böyle enteresan bir rafımız var.
Evet evet.
Ve burada e, yani normal bildiğimiz torpido gene var. Ama o torpidonun üstünde şurada şöyle bir e, güzel bir sistem kurmuşlar.
Ama bu daha güzel.
Bir de üstüne o var. Oraya da iPad, iPad yerleştirebilirsiniz vesaire. Uzun yolda eğer ki bir şey izleyeceksiniz. Yani yolcu için burada oldukça konforlu bir alan var.
Bunun yanı sıra otomobilin donanım yönünden de oldukça zengin olduğunu söylemekte fayda var. Direksiyon çok enteresan. Direksiyonun altında böyle bir, hani böyle insan elini böyle boşa atıyor ama bir değişik bir şey var ya. Değil mi?
Evet, değişik bir tasarım. Doğru söylüyorsun.
Böyle çok alışkın olmadığımız. Direksiyon üzerinde pek çok kullanım butonu var. İşte cruise control, bunun yanı sıra işte cep telefonunuzda konuşabileceğiniz sesli e, komut sistemi, müzik, hepsi söz konusu. Onun arkasında e, oldukça net gözüken bir gösterge ekranı var. Şu anda otomobilimizin yüzde yetmiş bir şarj ile Eco modunda iki yüz kilometre menzil sunduğunu gösteriyor bana. İşte, e, burada da hemen sürüş modlarını bir kere daha size tekrar edeyim. E, spor modunda şu anda gidersen birazcık tabii tüketim düşüyor ve otomobil bir anda daha çevik, e, hale geliyor ama, e, elektrikli otomobiller, evet elektrikli otomobillerde biz genelde Eco modunu kullanıyoruz İstanbul'da.
Evet. Gaz tepkisi iyileşiyor.
Şimdiki o şarj sorunsalından kurtulmak için.
E, donanımdan bahsetmişken Volkan, dışarıda söylediğimizin üzerine istiyorsanız donanımları çeşitlendireyim ben de size. Dört donanım olduğunu söylemiştik. E, Feel, Feel Bold, Shine, Shine Bold olmak üzere dört tane farklı donanım var.
Feel donanımında manuel şanzımanlı e, benzinli versiyonu şu andaki kampanyalı satış fiyatı da yedi yüz yirmi iki bin T L ama biz bu videoyu yirmi dört Ocak'ta çekiyoruz.
Biz fiyatlara karışmıyoruz.
E, <laughs> yirmi dört Ocak fiyatı bu.
Yani fiyat artar, aynen fiyat artar azalır onu bilmiyoruz. Siz girin Citroen nokta com nokta tr'ye, Çetaş nokta com nokta tr'ye girin bakın. Fiyatları oradan kontrol edin. Sonra öyle oldu böyle oldu demek yok. Otomobilin genel aurası hakikaten konforlu, güzel bir aile otomobili. Arkada koltukları da gösterdim size. Yani baş ve diz mesafesi konusunda da gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Büyük bir cam tavan var. Genelde cam tavanlar böyle şu seviyelerdedir. Bunda arkaya doğru açılan büyük bir cam tavan var.
Evet.
Otomobilin tamamen arkasına kadar gitmiyor cam tavan ama e, içeriği böyle güzel bir havada e, tutuyor. E, malzeme kalitesinden biraz size bahsedelim. Otomobilin genelde içinde yumuşak ve sert plastikleri birlikte kullanmışlar. Kapı içlerinde deriler var. Kapıların üstünde e, sert plastikler var dayanıklılık anlamında. Ben buradaki piyano black şeyden pek bilmiyorum. Bundan hoşlanmıyorum ya. Böyle bir parmak izi oluyor ya.
E, şöyle, normalde daha parlak oluyordu bunlar ama bu otomobildeki biraz daha mat gözüküyor. Dolayısıyla evet, o açıdan biraz sana katılmamak elden elde değil.
Değişik.
Ee,
Bu piyano black yani görüntüsü güzel ama parmak izi tuttu yani takıntılıysanız evet yani canınız canınızı sıkabilir.
e, titizler için Başak Burcu olunca Volkan gibi, evet, canınız sıkılabilir.
Onun yanı sıra yine genelde otomobillerde artık unuttuğumuz donanımlardan bir tanesi el freni. Tabii ki yine yok. Orada bir küçük bir park freni. Bakın adı bile değişti ya.
Zaten burada vites kolu da olmadığı için aslında burada çok bir ferahlık var.
Bomboş bir alan var.
Yani şurada küçük bir joystick gibi bir buton var. Buradan hallediyorsunuz her şeyi. Dolayısıyla evet, burası bir enteresan şekilde ferahlamış.
Ee, yani bunun yanı sıra otomobilde yeni tip Type-C bir şarj e, cihazını, pardon eski tip bir tane şarj kablosu takabileceğiniz bir alanınız, U S B'niz var.
Eski tipte bir tane var.
Eski tipi de var. O bizler için ki artık pek kalmadı galiba. Yani Citroen bu otomobilden çok umutlu. Çok umutlu olmasında da haklı gerekçeler var. Dediğim gibi çok fazla satmayı planlıyorlar. Bu otomobil İspanya'da üretiliyor. İspanya'da üretilmesinin ne katkısı var? Türkiye İspanya'daki üretime çok hakim ve oradan otomobil temin etme konusunda hakikaten kuvvetliler.
Zaten Türkiye'nin pazarının ne kadar önem verdiklerini şuradan anlayabiliriz. Dünya lansmanı Türkiye'de yapıldı. Yani yurt dışındaki gazeteciler Türkiye'ye geldi, kullandı.
Aynen öyle.
Yani bu bizim hiç alışık olduğumuz bir şey değil. Yani e, dünyada genelde biz başka ülkelere gideriz ama gazeteciler buraya geldiler. Bu da hem gurur verici, e, bir yandan da işte markanın bu otomobili Türkiye'de ne kadar önem verdiğini gösteriyor.
E zaten geçen sene mesela Citroen'de yirmi sekiz bine yakın otomobil satarken bu seneki rakamın kırk dokuz bin iki yüz elli, çok enteresan rakam bu arada. kırk dokuz bin iki yüz elliye çıkmış olması da <laughs> e, bundan kaynaklı. Bir bilgi daha vereyim. Bence bir programda da e, Çetaş Otomotiv bize birer tane Ami versin. O otomobil çok enteresan. Geçen sene bin tane sattı. Böyle adeta Citroen kavga dövüşü almış otomobilleri ama şu anda üç bin tane satmayı çoktan planlamışlar bile. Yani dijitalleşme, şehirleşme, işte minik otomobiller fikri bizi böyle e, birbirinden farklı çözümlere götürüyor.
Evet, bu hafta Çetaş Otomotiv'den almış olduğumuz Citroen E C dört X ve E C dört benzinden tercihimizi elektrikten yana kullanmıştık. dört tane farklı donanım seçeneği, üç tane motor seçeneği olduğunu, bak iki tane şanzıman.
İki de şanzıman var. Sürekli bir şey sayıyoruz.
Evet, yani manuelde bu arada kullanan kaldı mı bilmiyorum ama hala Türkiye'de ya, yani önemli bir kısmı önemli bir kısmı hakikaten otomatik şanzımanlı.
Ya muhtemelen az, çok az tercih edilecektir. Ee, ama var mı? Var.
Bu arada önüne bakmadan geçen bir ablaya da selam olsun. Biz Citroen E C dört X'in içinden size söyleyemedim.
Bu arada e, Volkan'ın lafını kestim. Süspansiyon konforunu bakın şimdi anlayacaksınız. Böyle e, her yolda olan e, şeylerden var.
Hiç gaz kesmiyorum.
Şu anda yirmi yedi kilometre saat hızla giriyoruz. Bakın çok rahat emiyor.
Değil mi? Ne güzel.
Yani normalde tak tak eder bu hızda.
Bir de bunu, bir de bunu kırkta yapalım.
E, Volkan kırka çıktı. Bak kırkta bile yine o kötü his. Bazı otomobillerde on kilometre hızla giderken bile tak tak eder ya sanki.
Sanki böyle düşüyor, süspansiyon düşüyor gibi oluyor.
E, yani burada Citroen'in süspansiyon konforunu e, daha iyi anlayabilmeniz adına bunu söyledim. Volkan size tekrar veriyorum sözü.
O zaman diyoruz ki e, bir sonraki programda inşallah bakarsınız Ami'yi çekeriz ya da bakarsınız Peugeot dört yüz sekizi çekeriz.
Ami'yi biraz daha yaza doğru mu çeksek? <laughs>
<laughs> Doğru söylüyor. İstanbul'da mevsim soğuklaşmışken Ami'nin içerisinde biraz üşüme şansımız olur ama belli olmaz. Biz de belki ya sıcak bir yere gideriz ya da bir şey yaparız.
Evet. Mont, montla belki kullanırız.
<laughs> Hadi bakalım.
Dediği gibi.
Peki bu haftalık bizden bu kadar. Ee, Çetaş kanalını takip etmeye devam edin. Ee, Yaman'la Volkan her hafta bir otomobil test etmeye devam ediyor olacak. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.